Evet, merhaba arkadaşlar. İki tane köklü sayı sorusu çözeceğim size. A ve B birer pozitif reel sayı. A artı B eşittir dokuz. Kök içinde A kare artı on altı artı B kare artı altmış dört ifadesinin en küçük değeri. Soruya geçmeden önce Pisagor teoremini hatırlarsanız A B C bir dik üçgen, A, C ve B hipotenüs, burası doksanın karşısındaki kenar hipotenüs diyoruz. Hipotenüsün karesi dik kenarların karelerinin toplamıdır. Yani A kare artı C kare eşittir B kare. O halde B neye eşittir? Kök içinde A kare artı C kare eşittir. Burada dikkat edeceğiniz şey, dik olmayan iki nokta arasındaki en kısa uzaklığa biz ne diyoruz? Hipotenüs diyoruz. Yani A B C bir dik üçgende A C uzunluğu diklik değil, yani A, A B değil, C B değil. O zaman bu iki, bu doğru herhangi bir yere dik değilse A C ile arasındaki en kısa uzaklık nedir arkadaşlar? Hipotenüstür. O zaman burada bu soruyu çözerken yapacağımız şey şudur. Yine bir kendimize doğru alacağız. Hipotenüs seçelim bunu. Şurası A noktası olsun. Burası B noktası olsun. A ile B arasındaki en kısa uzaklık bir dik üçgen hipotenüs olacak. Şimdi buradan dik üçgen elde etmeye çalışacağız. Şöyle bir tane dik üçgen yazdım. Şu kısma A dedim. Şu kısma iki, dört dedim. Burası ne olacak arkadaşlar? Kök içinde A'nın karesi artı dördün karesi on altı olacak. Benzer şekilde şöyle alırsak, buraya da dik dersek yine bir dik üçgen oluşturdum. Buraya da B dersem, burası altmış dört var burada. altmış dört neyin karesidir? sekizin karesidir. O zaman burası da B kare artı altmış dört olur. Buradan sonra arkadaşlar şu şekilde tamamlayacak olursak, yani dik çizersem tabana, bu doksan ise bu taraf doksan, doksan. O zaman burası da doksan oldu. Bu bir ne oldu? Dikdörtgen oldu. Bu dört ise burası dört. Bu B ise burası B. O zaman şu uzunluk arkadaşlar A artı B. Bu uzunluk dört, sekiz daha kaç oldu? on iki oldu. Peki bize A artı B'yi kaç vermiş? dokuz vermiş. O zaman biz şu kısmı arıyoruz. Bu kısımda arkadaşlar şöyle bir dik üçgen olduğunu düşünürseniz, burası dokuz, burası on iki, burası kök içinde dokuzun karesi artı on ikinin karesi yüz kırk dört, seksen bir daha iki yüz yirmi beş, o da kaç olur arkadaşlar? on beş olur. O zaman bizim sorumuzun cevabı kök içinde A kare artı on altı şuraya kadar olan kısım. Sonra artı kök içinde B kare artı altmış dört buraya kadar olan kısım toplam kaçmış arkadaşlar? En az on beşmiş diyoruz. Benzer bir örnek daha çözeceğiz. Bu sefer üçlü yapalım aynı soru şeklinde arkadaşlar. A, B, C birer pozitif reel sayı. A artı B artı C beş, kök içinde A kare artı bir, B kare artı on altı, C kare artı kırk dokuz. En küçük değeri yine biz ne yapacağız? İki nokta arasındaki en kısa uzaklığı bulmaya çalışacağız.
Evet, birinci üçgenimizi, dik üçgenimizi oluşturalım arkadaşlar. Buraya biz A dersek bir birin karesidir. Burası kök içinde A kare artı bir olur. Yine biz dik üçgeni de çizmeye devam edersek, ikinci bir dik üçgen çizersem kendim arkadaşlar, buraya B dersem on altı dördün karesidir. O zaman burası B kare artı dördün karesi on altı. Üçüncü dik üçgeni çizersem, şuraya da C dersem kırk dokuz var, yedinin karesi kök içinde C kare artı kırk dokuz olur. Az önceki şekilden devam edersek arkadaşlar, aynı şekilde çizersek bir üçgen tamamlarsam ben bunu bir üçgene, bu iki doğru birbirine ne olsun? Dik olsun. Benzer biçimde çizersem bu da dik, bu da dik. doksan ise bu da doksan, bu da doksan. Bu C ise burası C, bu dört ise burası dört. Aynı şekilde devam ederseniz doksanları çizerseniz bu bir ise burası bir, burası bir. C ise burası da C, burası da ne oldu? B ise B. O halde bu uzunluk arkadaşlar gördüğünüz gibi A artı B artı C oldu. O da kaç verilmiş size? beş. Şu uzunluğu toplarsak bir artı dört artı yedi, o da kaç oldu arkadaşlar? on iki oldu. Bu da bize sorulan kısım kök içinde A kare artı bir artı B kare artı on altı artı C kare artı kırk dokuz. Buna da x dersem o da şu uzunluk oldu. O halde dik üçgen şeklinde çizersem bu bizim aradığımız x sayısı. A artı B artı C beş buldum, burası beş. bir, dört, yedi, o da kaç yapar? on iki. O zaman burası kök içinde beşin karesi artı on ikinin karesi karekök yüz altmış dokuz x eşittir arkadaşlar on üç olur.